Evet, çok ağır hasarın olduğu yerler bunlar. Bakın halk toplanmış ve kurtarma çalışmalarına yardım etmek istiyor.
Şimdi 1999 senesinden bu zamana kadar istikrar ne diye sorduğunuz zaman öncelikle bir vali istikrarsızlığı var. Yani bir şehirdeki istikrarın tam olabilmesi için bu süre içerisindeki vali sayılarıyla kaimdir. Hiçbir zaman gelen valiler uzun süreli kalmadılar ki istikrarı temin edebilsinler. 99 senesinden önce de hava kirliliği vardı Düzce'de. Bu hava kirliliği yetmiyormuş gibi koca ovayı imara açtılar. Sanayi yapılanmasını açtılar. Mücavir köylere kömür dağıttılar. 17 bin doğalgaz, parsel önüne gelmiş doğalgaz, onu bağlamadılar veya bağlayamadılar imkansızlıklardan dolayı. Ve hava kirliliği katlanarak artıyor ve hala da lastik fabrikaları, yakma fabrikaları kurarak bu kirliliğin devamına ve dolayısıyla çocuklarımıza kötü bir Düzce bırakmak için hava kirliliği açısından elimizden geleni yapıyoruz diyelim siyasetçiler açısından. Depremden önce 5 katlı binalar vardı, 6 katlı binalar vardı. Bunlar depremden sonra bunların bazıları bir kat, bazıları iki kat aldılar. Depremden sonra yapılan binalara önce 2 kat verildi, sonra 3 kat verildi, sonra 4 kat verildi ve şu anda şehrin merkezinde görüyorsunuz tam bir rezalet vaziyeti. Herhalde 81 ilin içerisinde kent merkezinin bu kadar şekilsiz bir şekilde yer alan başka bir kent olduğunu düşünemiyorum. O zaman da suyumuz yetersizdi, gene suyumuz yetersiz. Mücavir alanlardaki köylerde oralara kömür dağıttılar. Bu kömürün neticesinde havalar kirlendi. Aynı köylere su veremiyorlar. Suları pis köylerin. Raporlarla içmeyin suyu diyebiliyorlar. Yani 20 sene önce neyse gene aynıydı. 20 sene önce otopark sorunu vardı. Otoparklara ihtiyacımız olduğu 20 sene içerisinde o kadar söylenmesine rağmen yine baktığınız zaman şehir merkezinde yine araçlar kaldırımların üzerine park ediyor. Yine kadınlar çocuklarından kaldırımlarda yürüyemiyorlar. 20 sene içerisinde bana sorarsanız bir muhalefet partisinin il başkanı olarak bu olumsuzluklar ilk gözüme çarpanlar oluyor.
Düzce 17 Ağustos ve 12 Kasım depreminden sonra Düzce yıkılmış bir harabe bir şehir. Düzce'nin kalkınmasıyla alakalı Düzce'nin il olması konusu gündeme gelmiş oldu. O dönem bizim de hükümette olduğumuz Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Bey'in talimatlarıyla, ciddi desteğiyle Düzce daha Bakanlar Kurulu'nda bu görüşülmeden öncesinden biz teşkilat olarak bunu biliyorduk. Genel Başkanımız da bu konuyu çok öncelikli olarak ön plana tutmuş ve Düzce'nin il olması konusu müjdesi gelmiş. 9 Aralık <clears throat> 1999 yılında Düzce il olmuştur. Tabii o günden bu zamana kadar Düzce halkının, değerli hemşerilerimizin takdirlerine sunuyorum. Şöyle, belki bu fırsat çok iyi değerlendirilemedi. Hemen sonrasında yaşanan seçimlerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin geriye düşmüş olması, Düzce'de gerek deprem döneminde gerek il oluşunda Milliyetçi Hareket Partisi'nin Düzce'yi ne kadar önemsediğiyle alakalı ki Genel Başkanımızın direkt Düzce'nin il olmasıyla alakalı çalışmalarını bütün Düzce kamuoyu bilmektedir. Bundan sebeptir ki Düzce'de o günden bu zamana kadar mutlaka yapılan çok güzel şeyler de vardır. Ama Düzce'nin özellikle deprem sonrasında o zamanlarda konuşulan şuydu: merkezi yerleşim alanı ile alakalı biraz kırsallara taşıyıp, bugün biliyorsunuz hep hava kirliliğinden de bahsederiz. Bu fırsatlar çok iyi değerlendirilemedi kanaati içerisindeyim. Ama Düzce gerek eğitim olsun, gerek kültürel turizm çalışmalarıyla ilgili olsun, son dönemde özellikle çok yakinen konular ele alınıp Düzce'nin geleceğiyle ilgili ciddi planlamaların olduğunu, özellikle benim görev sürecimde konulara biraz daha yakinen hakim olmam hasebiyle de ciddi çalışmaların olduğunu biliyorum. Düzce'miz için inşallah hayırlı uğurlu olur. 21. Kuruluş yıl dönümü Düzce'mize kutlu olsun, hepimize kutlu olsun. Tabii geçmişte şu yapıldı, şu yapılamadı şeklinde olayları değerlendirmek biz özellikle teşkilat olarak çok konuştuğumuz hususlar değildir. Önümüze bakacağız. Bütün Düzce'yi, bütün siyasi partilerle, bütün Düzcelilerle hep beraber olması gerektiği yere getirmek için bir çaba içerisinde olmamız lazım. Bunu bu şekle getirmek için ciddi çalışma içerisinde olacağız. Takdir edersiniz ki İl başkanlığı toplantıları <clears throat> Düzce'nin bir il kültürünün oluşması açısından geçmişte bizim gayretlerimizin olduğu aşikardır. Önümüzdeki dönem daha farklı olacak ama Cenab-ı Rabbim bu virüs illetinden bir an evvel kurtuluruz. Bu biraz bu konularla ilgili bizim teşkilat olarak düşüncelerimizin yapmak istediğimiz hususları biraz daha geri plana itti. İnşallah bu illetten de kurtuluruz. Düzce'de çok güzel bir birliktelik sağlayıp her alanda Düzce olması gerektiği yere taşımak için gayret içerisinde olacağız.
21 yıl önce üzücü bir olay neticesinde yaşadığımız depremin bir sonucu olarak il olmuş bir vilayetiz. İstanbul ve Ankara'nın tam ortasında ülke nüfusunun yaklaşık %30'una hitap eden, endüstriyel alan olarak da ülkenin önemli merkezlerinin tam ortasına yer alan bir kenttir Düzce. 21 yıl tabii göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Biz isterdik ki bu 21 yıl bu kadar hızlı geçerken kent de aynı hızla ilerlesin, büyüsün, gelişsin. Fakat bunu göremedik. Kentte 21 yıl içerisinde kente iz bırakan bizim çocuklarımızın, belki torunlarımızın da faydalanabileceği eserlerden, tesislerden çok fazla faydalanamadı Düzce. Kısır siyasi çekişmelerle, gereksiz polemiklerle haşrolmuş bir siyasi ortamda 21 yılı tükettik diyebiliriz. 21 yıl sonra Endüstri 4.0 çağında insanlar çok farklı teknolojilerle, çok farklı altyapı ve üst yapı yatırımlarıyla dünyanın birçok yerinde ülkemiz de dahil olmak üzere gelişirken Düzce ne yazık ki havası kirli olan, suyu akmayan, 3 kilometrelik bir alana sıkışmış, trafikle boğuşan, eğitim noktasında çocuklarımızın ileriye değil bilakis geriye gitti, çok büyük başarılara imza atamayan birkaç nesili yetiştirdiğimiz bir kent olarak karşımızda durmaktadır. Bunun çözümü kente bir kimlik yaratmak, sürekli dile getirdiğimiz gibi planlamalarımızı kısa vadeli değil uzun vadeli yapabilmek, kentin bir senesi iki senesi gibi genel geçer günü kurtarma amaçlı politikaları bir an önce terk edip kente imzamızı atabilecek eserler kazandırma adına 20 senelik, 30 senelik, 40 senelik hatta 50 senelik makro planlamaları halkın gündemine getirip uygulamaya başlamaktır. Eğer bunu becerebilirsek inanın 20 sene sonra farklı şeyler konuşuyor oluruz. Beceremezsek 20 sene sonra da bugünkünden çok farklı bir Düzce beklemiyorum ben.
Düzce ilimiz 9 Aralık 1999 tarihinde Bolu'dan ayrılarak il hüviyetine kavuştu. Tabii biliyorsunuz o tarihte çok üzücü bir deprem hadisesi yaşadık. Üst üste iki tane deprem, 17 Ağustos ve 12 Kasım depremleri.
Her ikisi de Düzce'ye çok büyük ölçüde zarar verdi. Hem maddi zararlar hem manevi zararlar verdi. O anlamda sıfırdan başlayan bir il olarak çok eksiden başlamak durumunda kaldık. Yani bir başlangıç yaparken sıfırdan başlarsınız, avantajdır ama eksiden başlamak bir dezavantajdır. Maalesef Düzce böyle bir geriden başlamayla, onun da vermiş olduğu etkiyle gelişimini yavaş sürdürdü. Öncelikle toparlanması gereken birçok altyapı, üst yapı çalışmaları vardı. Bunlara kaynak ayrılması ve bulunması gerekiyordu. Bir şekilde bunlar da bir kısmı çözüldü. Ama tabii geldiğimiz noktada depremden kalan izlerden bahsetmek gerekirse halen bazı konularda eksiklerimiz var. Bunların bir an önce toparlanması lazım. Ve ben şu konuya da önem veriyorum aslında. O tarihten günümüze kalan bazı deforme olmuş, çok yıpranmış binalar var. Risk taşıyan. Bu binaların hem devlet eliyle hem de vatandaşın kendi marifetiyle yapması gerektiğini düşündüğüm bina performans ve yıpranma testlerinin mutlaka yapılması gerekiyor. Allah korusun bir olası depremde çok büyük üzücü hadiseler yaşanabilir. Çünkü biliyoruz yani merkezde bulunan birçok bina var tehlike arz eden. Belki bunlar makyajlandı, beton sıvama yapıldı ama biz biliyoruz yani. Tabii hem belediyemizin hem de Çevre Şehircilik İl Müdürümüzün bunlarla ilgili çalışmalar yaptığını biliyoruz. Ama ben daha da sıkı ve düzenli takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer konu tabii organize sanayi bölgeler kuruldu Düzce'de biliyorsunuz. Epey yatırımcı da geldi teşvik bölgesi olmasından dolayı. Ama istihdama yönelik biraz daha kalıcı ve nitelikli fabrikaların, yani gelir düzeyini artıracak fabrikaların ilimize bir şekilde davet edilip burada kalıcı bir düzen kurmaları sağlanmalı. Çok önemli yani. Şimdi her geçen gün biliyorsunuz tabii pandeminin de biraz etkisiyle, hem pandemi hem ekonominin etkisiyle işsizlik her geçen gün artıyor. Özellikle genç nüfusun işsizliği artıyor. Bunlara yönelik çalışmalar mutlaka yapılmalı. Biraz eksik kalınan noktalar var bu anlamda. Tabii şehri şehir yapan ilgili tüm kurumların birlikte hareket edebilmesidir. Belediye olsun, valilik olsun, ticaret sanayi olsun, diğer odalar olsun, siyasi partiler olsun, hep birlikte hareket edilip ortak kararlar verilebilirse Düzce'nin menfaatine çok daha iyi işler ortak akılda birlikte yapılabilir.
İnşallah bundan sonra bu birliktelik sağlanır. Herkes elinden geldiğince çaba sarf ederek Düzce'yi çok daha güzel yerlere taşımayı hedefleyebiliriz. Bu anlamda bizler de Demokrasi ve Atılım Partisi olarak her konuda Düzce'ye destek sağlanması noktasında elimizden gelen tüm çabayı sarf edeceğimizi de belirtmek isteriz.
Evet, Düzce 1999 depremiyle il oldu. Biz de depremi Ankara'da yaşayanlardanım ben. İkinci depremi Ankara'da yaşadım. Düzce depremi. Hatta Kaynaşlı alev alev yanıyor, Düzce yıkıldı dendiğinde biz Düzce'yi il yapmakla meşguldük. Cumhurbaşkanlığından çıkmıştık. O zaman Başbakan Bülent Ecevit'ti. Başbakanlığın merdivenlerinde sallandık. Yani evet, o gün il oldu. İl olmasının sebeplerinden biri deprem oldu. Onu kullanmaya çalıştık. Düzce'de ne gelişti derken il oldu. Yani böyle baktığınızda. Ama 11. valimizi şu an değiştirmiş oluyoruz. Şu andaki Cevdet valimiz 11. vali. Yani 21 senede 11 vali değiştirdik. Tabi 5 tane belediye başkanı değiştirdik. Ruhi Kurnaz vardı belediye başkanı. En büyük eziyeti, travmayı yaşayan odur. Mehmet Keleş'le bir şeyler düzenlemeye, yapmaya kalkıldı. Düzce'nin hani yiğidi öldür hakkını ver diye bir şey var. Mehmet Keleş de Düzce'nin toparlanması adına Düzce'de sağlam gayretleri olan bir insandı. Sonra biliyorsun İsmail Bayram, sonra peşinden tekrar Mehmet Keleş, sonra Dursun Ay ve şu andaki bakanımız Faruk Özlü. Değerli arkadaşlar, bunları herkes biliyor. Mesele şuydu. İl olmakla beraber daha yürümemiz lazımdı. Ama o zaman şu da oldu. Organize sanayiler tabii 1994'te biz de harekete geçmeye çalıştı. Ama 96'da organize sanayilerimiz adam olmaya uğraştık. 5084 sayılı yasayla Düzce'de fabrikalaşma oldu. Düzce'de fabrika falan yoktu. Bilinen fabrika, kereste fabrikaları, parke fabrikaları, birkaç atölye niyetine bir şeyler vardı. Onun dışında biliyorsunuz ki Düzce'mizde en önemli şey üniversitemiz olmuş oldu. Üniversitemizde 1 Mart 2006'da biliyorsunuz üniversite haline geldik. Ve buradan bir daha Sayın o zamanki rektör Funda Sivrikaya Şerifoğlu'nu saygıyla anmak isterim. Çok büyük emekleri oldu. Düzce'de üniversite oldu. Düzce'de vilayet oldu. Düzce'de Emniyet Teşkilatı gelişti. Düzce'de Jandarma Alay Komutanlığı gelişti. Düzce'nin biliyorsunuz, görüyorsunuz her şeyi. Yolları, izleri, şunları bunları. Yani Düzce, Düzce olmaya çalışıyor ama belediye nezdinde tabii ki çöp altyapısı olmayan bir Düzce'de son gelen belediye başkanlığı yapan şu an için Bakanımız Sayın Faruk Özlü'nün büyük gayretleriyle şu anda Düzce'de sıfırdan neredeyse eski otobüs diyorum ben Düzce'ye, sağı solu tutulur hale gelmeye çalışıyor. En önemli sorunu hala su.
İnşallah suyu çözebilecek gene güç inanıyorum ki yine Faruk Bey'dedir, Faruk Özlü Bey'dedir. Yani Düzce evet devam ediyor ama o günden bugüne esnaf sanatkarda derken tabii ki esnafta 3000'e yakın esnaf artışı var. Rakamlara baktığımızda sade merkezde. Yani Düzce gelişmeye uğraşıyor ama illiğini daha henüz bana göre yeni yeni tamamlıyor gibi diyelim. Tamamlayamadı dersek haksızlık etmiş oluruz. Neyimiz yok derler. Şu müdürlüğümüz mü yok, şu mu yok derler ki bugün bir sağlam bir hiyerarşi yapı var. Yani valilikle alakalı, vilayetle, emniyetle, jandarmasıyla bir güzel bir düzen içinde belediyesiyle çalışıyoruz. Ama daha da ileri gidebilirdi. Daha becerikli belediye başkanları olmuş olsaydı daha farklı olabilirdi. Yani görev yapmaktadır iş. Yoksa Ankara'ya göre çok küçük bir iliz, küçük bir yeriz. İstanbul'un bir orta boy mahallesinin yarısı kadar bile değiliz. Yani 400-450 bin nüfusuz. Komple Düzce'den bahsediyorum. Onun için biraz daha gayret etmemiz lazım. Biraz daha mücadele etmemiz lazım. Düzce'de olan Düzce'de parası Düzce'de kalması lazım. Dışarıdan gelebilecek yatırımcılar buraya katma değer katacaksalar gelmesi lazım. Beyaz yakalı fabrikaların gelmesi lazım ki bugün ticaret odasının mücadelesi de budur. Bizlerin gayreti, tavsiyesi de, emeği de budur. Üniversitenin emeği biliyorsunuz çok yüksek. Üniversite çok güzel götürüyor. Funda Hanım yani şöyle söyleyeyim, şimdiki rektörümüzü iyi yetiştirdi. Rektörümüz de güzel gidiyor. Düzce'de güzel şeyler oluyor.